Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala'nın zamansal anlamda diğer zaman dilimlerine üstün kıldığı, faziletli kıldığı bir ibadet sezonuna, ibadet mevsimine tekrardan giriyoruz. Bu da Yüce Rabbimizin bizlere olan büyük bir lütfu, ihsanı. Allah-u Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de vel fecri ve leyalin aşri. Vel fecri, fecre yemin olsun. Ve leyalin aşr. 10 geceye, ki buradaki kastedilen 10 gün. O 10 güne yemin olsun. Nedir o ifade edilen bu 10 gün? Zilhicce ayının ilk 10 günü. Allah-u Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rab, Yüce Yaratan, Halik, Rab, Malik olan Rabbimiz kendi katında değer verdiği mekana, zamana, kendi katında değer verdikleri mahlukata ne yapmakta? Adına yemin etmekte. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala peygamberinin hayatına ne yapıyor? Yemin ediyor. Çünkü Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah indinde kadri kıymeti değerli, şanlı bir beşer. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ve naqatallah diyor. Değil mi? Allah Teala'nın devesi diyor. Buradaki naqatallah, Allah'ın devesi, Salih Aleyhisselam'ın kavmine gönderilen deve. Burada bu deveye şeref verdiği için deveyi ne yapıyor? Kendine izafe ediyor. Aynı şekilde Allah Teala'nın katında azim olan, büyük olan mahlukatlara yemin ediyor. Ve semâi zâtil buruc. Değil mi? Ve şemsi ve duhaha. Güneşe yemin olsun, semaya yemin olsun diyor. Bu Fecr suresinde de 10 geceye ne yapılıyor? 10 Zilhicce'nin ilk 10 gününe yemin ediliyor. Çünkü Allah'ın indinde kadri kıymeti büyük. Bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadisler de bize bu günlerin çok değerli ve kıymetli olduğunu ifade ediyor. Bu hadislerden bir tanesi İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet olunan İmam Buhari'nin sahihinde rivayet ettiği bir hadis. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki: مَا مِنْ اَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ ف۪يهِنَّ اَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْهُ ف۪ي هَذِهِ الْاَيَّامِ. Salih amellerin içinde yapılan salih amellerin Allahu Teala'ya daha sevimli olduğu günler yoktur bu günlerin dışında.
Yani bu 10 gün içinde yapılan salih ameller Allah-u Teala'ya diğer zaman dilimlerinde yapılan salih amellerden daha hayırlı. Genel manada mutlak olarak hüküm bu. Hadisin ifade ettiği mana bu. Ki bazı istisnalar var. Bu istisnalardan bir tanesi Kadir Gecesi. Kur'an nasıyla İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri leyletul kadri hayrun min elfi şehr. 1000 geceden daha hayırlı bir gece. Bundan dolayı da bu delilleri bir araya getiren ilim ehli ne yapıyor? Şunu ifade ediyor. Diyor ki Ramazan'ın son 10 gecesi senenin en hayırlı geceleri. Zilhicce ayının ilk 10 günü senenin ilk 10 senenin en hayırlı 10 günü gündüz olarak. Gece olarak Ramazan'ın son 10 gecesi, gündüz olarak Ramazan'ın Zilhicce'nin ilk 10 günü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesine dikkat edin. İçinde salih amellerin yapıldığı ve Allah-u Teala'ya en sevimli olduğu, ehab, en sevimli olduğu başka bir gün yoktur Zilhicce ayının ilk 10 gününden başka. Yani Allah-u Teala bugünlerde yapılan bütün salih amelleri, Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan salih amelleri diğer günlerde, diğer zamanlarda yapılan amellerden daha çok seviyor. Kalu velel cihade fi sebilillah. Sahabeler diyorlar ki Allah yolunda cihat da mı böyle? Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam kâle velel cihad fi sebilillah. Allah yolunda cihat da böyle. Yani Allah yolunda yapılan cihat diğer günlerde yapılan cihat ile bugünlerde yapılan ameller karşılaştırıldığı zaman bugünlerde yapılan ameller hepsinden daha hayırlı ve daha faziletli. İlla raculun kharaca bi nefsihi ve malihi ve lem yerci' min zâlike bi şey'in. Allah Resulü diyor ki Aleyhisselatü Vesselam tek bir istisna var. O da malıyla ve canıyla Allah yolunda cihada çıkıp geri dönmeyen kimse hariç. Yani bu adam salih ameller bakımından Allah Teala'nın en sevdiği, en sevimli ameller yapmış olur. Şayet canıyla ve malıyla çıkıp cihada geri dönmez ise. Ama bunun dışında hangi amel olursa olsun bu 10 gün içinde yapılan ameller Allah indinde o günlerin dışında yapılan amellerden daha sevimli, daha hayırlı. Bundan dolayı herkes kolunu sıvayarak gayret etmeli. Malıyla, nefsiyle, bedeniyle, değil mi? Her türlü ibadetleri bugünlerde işlemeye, gayret etmeye çalışmalı.
Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın İbn Abbas'tan bir rivayeti var. Hasen bir rivayet. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam: "Ma min amelin ezkâ indallahi azze ve cel ve la a'zama ecran min hayrin ya'meluhu fi aşril adha." Allah indinde daha temiz ve Allah indinde sevap bakımından daha çok ameller yoktur bugünlerin içinde yapılan amellerden başka. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugünlerde yapılan amelin Allah indinde daha kabul edileceği ve ecir olarak, sevap olarak daha çok sevap verileceğini buyuruyor. Dolayısıyla bugünlerde nefsiniz ve şeytanlar sizleri salih amellerden alıkoymak için, hayırlı işlerden alıkoymak için ne yapacak? Savaş açacak. Bunu bil. Çünkü bu günlerde sana verilecek olan ecir çok büyük olacak. Peki bugünlerde hani ne yapmamız gerekiyor diye soranlar olursa bu Zilhicce'nin 10 günü ki 10. günü biliyorsunuz ne oluyor? Bayram oluyor. Ne yapmamız gereken, ne tavsiye edilir diye soranlar olursa ilim ehli diyor ki Zilhicce'nin ilk 9 günü oruç tutmak bugünlerde yapılacak salih amellerin en başında gelir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Allah-u Teala'dan rivayet ettiği kutsi hadiste Allah-u Teala ne buyuruyor? Her Adem oğlunun yaptığı her amelin bir karşılığı vardır. Belli bir karşılığı vardır. Ancak oruç müstesna diyor. Şimdi oruç ibadeti Allah indinde karşılığının bize ne kadar olarak verileceğini bilmediğimiz bir ibadet. Öyle değil mi? Ne kadar verilecek bilmiyoruz. Allah Teala onu kendi katında saklamış. Bugünler, az önce rivayete dikkat edin. İçinde yapılan ameller bakımından Allah indinde bu amellerden daha temizi ve sevap bakımından, ecir bakımından daha çoğu yok. Demek ki hem zaman anlamında yaparsak ibadeti Allah indinde ecrin bol olduğu, bol olarak karşılığının verileceği, sevabın anlamında karşılığın bol vereceği günler, hem de ibadeti haddi zatında oruç ibadeti karşılığının Allah indinde çokça verileceği bir ibadet. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yani iki tane karşılığı çokça verilecek olan zaman dilimi var, bir de ne var? Bir ibadet var. Bu ikisini ne yapıyoruz burada? Bir araya getirmiş oluyoruz. Asla gevşeme göstermeyin. Bu 9 günde, Zilhicce'nin ilk 9 gününde oruç tutma konusunda asla gevşeme göstermeyin. Gayretiniz, azminiz bu 9 günü ne olsun? Oruç tutmak olsun. Nasıl ki Allah-u Teala Ramazan ayında bir ay boyunca yardım etti. Yine Yüce Rabbimiz ne yapacaktır? Bu 9 günü oruç tutma konusunda yardım edecektir. Yeter ki siz Allah-u Teala'ya bu konuda yardım niyazında bulunun. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husne ibadetik. Her namazda, namazın sonunda bu dua yaparsanız Allah'ın izniyle Allah-u Teala'dan ibadetler konusunda size ne gelecektir? Yardım gelecektir. Muvaffakiyet gelecektir.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı hanımlarından rivayet olunan hadiste diyorlar ki kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yasûmu tis'a zilhicce ve yevme aşura ve thelâfete eyyâmin min kulli şehrin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam 9 gün Zilhicce ayından Muharrem'in Aşure gününü bir de her aydan ne yapardı diyorlar? 3 gün oruç tutardı diyorlar. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın fiili anlamda da bu günlerde oruç tuttuğu bazı hanımlarından bize ne yapılıyor? Aktarılıyor. Ayşe annemizden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugünlerde oruç tutarken görmedim manasında olan nefyeden bir rivayet var. Peki bunu nasıl anlayacağız? İlim ehli diyor ki bunu şöyle anlayabiliriz. Bir kere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugünlerde Aşra Zilhicce dediğimiz Zilhicce'nin ilk 10 gününde, 9 gününde salih ameller yapmaya ne yapıyor? Teşvik ediyor, öyle değil mi? Oruç da bugünlerde yapılabilecek bir salih amel mi? Evet. Ondan dolayı Allah rahmet eylesin. Şeyh İbn-i Useymin Rahimahullah sorulduğunda bu soru diyor ki yani senin derdin ne? Senin sıkıntın ne? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu 10 günde yapılan ameller Allah indinde diğer günlerde yapılan amellerden daha sevimlidir, daha faziletlidir, ecir olarak daha çoktur. Ancak oruç mu demiş de sen orucu özel olarak soruyorsun diyor. Allah Resulü'nün bir hadiste, bu hadiste istisna ettiği bir şey var mı? Yok. Bütün ameller, bütün salih ameller Allah indinde diğer zamanlarda yapılan amellere göre daha faziletli. Hatta Allah yolunda yapılan cihattan bile. Allahu Ekber. Yani bugünlerin faziletine bakın. Bir adam düşünün, Allah yolunda cihad ediyor. Bir adam düşünün, bugünlerde salih amellerde bulunuyor. Bu adamın yaptığı amellerin karşılığı Allah indinde daha yüksek ve daha büyük. Asla küçümsenmemesi gereken bir faziletten bahsediyoruz. Ayşe annemizin peygamberimizle alakalı sözünü nasıl anlayabiliriz? Bir, şunu şöyle anlarız. Ayşe annemiz belki Aleyhisselatü Vesselam'ın belli bir sebepten dolayı tutmadığı günleri ne yapmış olabilir? Görmüş olabilir. Yani insan evet bir günde oruç tutması faziletlidir. Ama belki o günde hastadır. Belki o gün sefere çıkmış, yolculuğa çıkmış, belki savaşa gitmiştir gibi mazeretlerle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış olabilir? Oruç tutmamış olabilir. Bunu da Ayşe annemiz ne yapmış olabilir? Görmüş olabilir. Yahut başka bir cevap. Ayşe annemiz peygamberimizin oruç tutmadığını söylerken hanımlarından birçoğu ne yapıyor? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugünlerde oruç tuttuğunu söylüyor. Ayşe annemiz belki ne yapmamış olabilir? Peygamberin orucunu görmemiş olabilir. Aleyhisselatü Vesselam'ın oruçlu olduğunu ne yapmamış olabilir? Fark etmemiş olabilir. Bu eskiden çok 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 mümkün bir durum. Bizim zamanımızdaki gibi insanların her 15 dakikada bir yemek yediği bir dönemden bahsetmiyoruz. İnsanların günlerce evinde Ateşin kaynayarak pişirdiği, yemek pişirdiği, pişirmediğini biliyoruz. Yani evde sadece ne var? Hurma ve su var. Ayşe annemiz çok doğal olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın oruçlu olmadığını ne yapmış olabilir? Görmemiş olabilir. Önemli olan burada ispat edenlerin rivayeti. Her zaman bir şeyin var olduğunu ispat edenlerin rivayeti nefyedene ne yapılır? Takdim edilir. Çünkü ispat eden ne yapmış? Bir şeyi görmüş, bilmiş, öğrenmiş. Bizler de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetinden hareket ederek ne yapacağız? Bu orucu tutacağız. Yani 9 günlük orucu tutacağız. Önem vermemiz gereken, dikkat etmemiz gereken günler bunlar. Yani hem haram ay, değil mi? Haram aylar kaç taneydi? 4 tane. Ne onlar? Zülkade, Zülhicce, Muharrem, bir de Recep. Yani Zilhicce dediğimiz ay yarın ya da çarşamba günü ne yapacak? Başlayacak. Yarın ya da çarşamba günü bu ay başlıyor. Belki bu akşam bu ay başlayacak. Onun için yarın oruç tutmak eğer Zilhicce ayı geldiyse güzel olur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugünlerde yapılan amel Allah'a diğer günlerde yapılan amelden daha sevimlidir diyor. Bunun içine oruç giriyor. Önce neyi zikrediyoruz şu an? Allah Resulü'nden varit olan, yaptığı varit olan ibadetler. Onun yaptığı varit olmasa bile, yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Zilhicce'nin 9 gününde çokça sadaka verdiğini bilmesek bile, biz versek ne olur? Bir şey olur mu? Olmaz. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mutlak olarak ne diyor? Bugünlerde yapılan salih ameller Allah-u Teala'ya diğerlerinde yapılan, diğer günlerde yapılan salih amelden daha sevimli. Salih amel olacak her şey ne yapılır? Sıla-i rahim yap. Git fakir fukaraya erzak al ver. Sadece Ramazan'da değil. Bütün bu ameller bugünlerde hayırlı ameller. Yapılacak başka bir amel ise salih amellerden bir tanesi de Zilhicce ayının girmesiyle tekbir getirmek. Bugün terk edilmiş sünnetlerden bir tanesi. Terk edilmiş bir sünnet. Allah Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki لِيَشْهَدُوا مَنَافِيَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ فِي اَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ. Allah Teala'nın kendilerine rızık olarak vermiş olduğu hayvanlara Allah'ın ismini ansınlar diye ve Allah'ı belli günlerde zikretsinler diye. Eyyam malumat. Nedir o belli günler? Diyor ki Cumhur, eyyam el malumat hiye eyyamul aşri. Bu günler hangi günlerdir? Zilhicce ayının ilk 10 günüdür. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? O günlerde Allah'ı zikretsinler. Belli günlerde. İbn Abbas'tan da bu şekilde rivayet var. İbn Ömer radıyallahu anhuma diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor hadisi. Ma min eyyamin a'zamu indallah ve la ahab ileyhi'l amelu fihinne min hâzihil eyyamil aşri.
Bugün 10 günde yapılan ibadetlerden daha sevimli bir ibadet yoktur Allah katında, Allah nezdinde. Öyleyse diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, فَاَكْثِرُوا ف۪يهِنَّ مِنَ التَّهْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ. Bugünlerde çokça tehlil getirin. Yani La ilahe illallah. Çokça tekbir getirin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Ya da tahmid, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah deyin. Ya da mutlak olan zikirler, Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber diyebilirsiniz. Sahabeden bu tekbirlerle alakalı, onların bu tekbirleri uyguladığıyla alakalı birçok rivayet var. Mesela sahabelerden İbn Ömer'den, Ebu Hurayra'dan bugünlerde tekbir getirdikleri ve insanların onun tekbirlerini duydukları için duymalarıyla insanların da sokaklarda, dışarıda, çarşıda tekbir getirdikleri naklolunuyor. Bunlara ne diyoruz? Mutlak tekbirler diyoruz. Allah Resulü Aleyhisselam az önceki rivayette naklettik. Diyor ki فَاَكْثِرُوا ف۪يهِنَّ. Bugünlerde çokça yapın neyi? Minet tehlil, la ilahe illallah ve minet tekbir ve minet tahmid. Tekbir getirin ve ne yapın? Allah Teala'ya hamd edin. Bunlara mutlak tekbir diyoruz. Bunların yani tekbirlerin sıfatıyla alakalı ilim ehlinin zikrettiği bazı sıfatlar var. Bunlardan bir tanesi Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. En meşhuru da bu. Yani başta iki kere Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ya da Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, üç defa tekbir. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sonunda iki kere Allahu Ekber deyip bitirmek. Ya da Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu şekilde üç kere de diyebilirsiniz, iki kere de diyebilirsiniz başında. Bu konuda sahabeden farklı rivayetler var. Buna biz mutlak tekbir diyoruz. Yani mutlak tekbir Zilhicce ayının girmesiyle başlar. Bu sünneti ihya etmek lazım. Unutulmuş bir sünnet. Evden camiye gidiyorsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diye söyle. İnsanlar seni duysunlar. Gelip sorsunlar sen ne yapıyorsun? Hayırdır? Çevrende, ailende, anana, babana, herkese bu sünneti ne yap? Öğret. Tabi kadınlar ne yapacaklar? Kısık sesle bu sünneti yerine getirecekler. Bir de mukayyet tekbirler var. Mukayyet olan tekbirler. Bunlar da teşrik günlerinde, daha önce zikretmiştik derslerimizde, teşrik günleri ile birlikte yapılıyor.
Mukayyet tekbirler ne zaman başlıyor? Arefe günü sabah namazından sonra başlıyor. Mukayyet yani namazların ardından getirilen tekbirler. Selam verdikten sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ne yapıyorsun? Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme ente selam, enke selam, tebarek te zel celal ve ikram diyorsun. Sonra namazın ardından tekbir getiriyorsun. Bizim memleketimizde bu tekbirler getiriliyor ancak tek birazdan cemaatle getiriliyor. Aslında sünnet olan nedir? Herkesin böyle arı uğultusu gibi kendi başına tekbirini getirmesi. Mukayyet tekbirler ne zaman başlar? Arefe günü sabah namazından sonra başlar. Zilhicce'nin son günü, yani bayramın dördüncü günü deniyor bizim şeyde, yerel halk arasında. İkindi namazından sonrasına kadar devam eder. Çünkü Allah-u Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde diyor ki وَذْكُرُ اللّٰهَ ف۪ي اَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ. Deminki ayette neydi? Eyyam malumat, bilinen günler. O günler tefsire göre neydi? Zilhicce ayının ilk 10 günü. وَذْكُرُ اللّٰهَ ف۪ي اَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ. Sayılı günlerde Allah'ı anın, zikredin. Bu Bakara suresindeki ayetin tefsirinde de ilim ehli diyor ki bu hangi günler? Teşrik günleri. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Eyyâmut teşrik, eyyâmu eklin. Teşrik günleri hangi ne günleridir? Eyyâmu eklin. Yemek yeme. Onun için hacca gidip kurban kesmesi gerekip kurban kesmeye imkanı olmayanlara ancak teşrik günlerinde 3 gün oruç tutmasına ne yapılıyor? İzin veriliyor. Onun dışındaki hiç kimseye teşrik günlerinde oruç tutmaya izin yok. Allah Resulü ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Eyyâmut teşrik, eyyâmu eklin. Yeme. Ve şurbin ve zikrin lillahi teala. Allah Teala'yı ne yapmaktır? Ve zikrillahi teala. Allah zikretmektir. Öyleyse bugünlerde yapacağımız salih ameller, oruç, başka terk edilmiş olan sünnet, Allah Teala'yı zikretmek, tekbir getirmek. Yarın da başlayabilir, çarşamba da olabilir. Ve bunun dışındaki sair diğer ameller, umre yapılabilir, imkan varsa, hacca gidilebilir, imkan varsa bunların hepsi ilim ehlinin zikrettiği, yapmayı tavsiye ettiği ibadetler. Başka ne yapılabilir? İmkanı olanların kurban kesmesi. Geçen dersimizde anlattık. Kimin imkanı olup da kurban kesemiyorsa ne yapsın? Bizim camimize, musallamıza yaklaşmasın, gelmesin. Yani böyle hakkında gevşek davranılacak bir ibadet değil kurban ibadeti. Ve karşılığında yani 1000 liraya kurban keseceğim, bu 1000 lirayla ne yapayım? Başkasına yardım edeyim de denemez. Bu şaira muhakkak olmalı, yerine getirilmeli. Yapacağın bugünlerdeki salih amellerin en başında gelecek olan ibadetlerden bir tanesi de nedir? Kurban bayramında kurban kesmendir. Bunun dışında sair diğer ameller. Az önce ifade ettik. Gece namazı. Camiye erken gidip Kur'an tilavet.
Allah yolunda infak, harcamak, sadaka vermek. Yani bunların hepsi salih amellerden. Hadisi unutmayalım, bir daha tekrarlayalım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bu günlerde yapılan salih amellerden daha sevimlisi yoktur Allahu Teala'ya. Başka günlerde yapılan ameller. Sahabeler soruyorlar, cihatta mı ey Allah'ın Resulü? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki evet cihatta, ancak bir kişi müstesna. Canıyla ve malıyla çıkıp cihada geri dönmeyen insan hariç. Yani bu adam hariç cihat dahi bugünlerde yapılan amellerden daha faziletli değil. Bugünlerde yapılan ameller Allah indinde daha sevimli, daha çok ecri olan ameller. Öyleyse bu konuda insanın kendine program yapması yerinde olur. Yani bazı insanlar var ki bugün Zilhicce'nin 6'sı olmuş hocam, yeni öğrendim diyor. Böyle ortalıkta saf saf gezen Müslümanlar da var. Müslüman böyle değildir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırlattığı gibi sahabelere Müslüman bu konuda uyanık olur. Dini konuda uyanık olacak Müslüman. Yani yarın Zilhicce olabilir. Takip edeyim. Eğer Zilhicce ise oruca başlayayım. 9 gün ben oruç tutayım. Tekbirleri ne yapayım? Oturayım evde çoluğuma çocuğuma öğreteyim. Mahallemde, camide, orada burada insanlara öğreteyim diyerek Müslüman sürekli ne yapar? Hayra gayretli olur. Yoksa Müslüman o değildir. Geçen gördüm ki bir yerde iki ayrı olay gördüm. Birisi ufak bir çocuk. 5 yaşında, 4 yaşında. Bir şey istiyordu. Ondan sonra o istediğinin olması için baktım ellerini kaldırdı. Allah Teala ne yapıyor? Dua diyor. Allah Teala'dan istiyor. Allah Teala'dan bir şeyler istiyor. Bu çocuk şu an mükellef değil. Yani bu çocuğun Yüce Allah'a olan bağı, onunla olan iletişimi, münacatı neyle oluyor? 5 yaşındaki çocuğun duayla olur. Mükellef değil. Oruç tuttursan zor tutar tutamaz. Namaz kıldırsan namaz kılmayı bilmez. Ama mükellefiyet yaşı gelince, buluğ çağına erince artık Allah Teala ondan ne bekliyor? Onun ne yapmasını ona emrediyor? Ciddi anlamda ibadetleri yerine getirmesini emrediyor. Sen artık bir kulsun, sorumluluğun var. Bunları yerine getir. Ama bundan önce o çocuk elini açıyor. Allah Teala bundan evet hoşnut, sevip razı oluyor. Onu serbest bırakıyor. Git oyna, gezin, dolaş. Başka bir gördüğüm olay sahne ise adam 65-70 yaşında. Ezan okunuyor. Ezandan sonra oturmuş dua ediyor ama camiye gitmiyor, namaz kılmıyor ve o namaz vakti süresince de o orada bulunuyor. Yani o namazı eda etmiyor. Böyle bir dindarlık, böyle bir Müslümanlık yok. Böyle bir kulluk yok. Yani kul Buluğ çağına erdikten sonra artık sorumluluklar başlıyor. Bizim toplumumuzda maalesef birçok insan nasıl davranıyor? O 5 yaşındaki çocuk gibi davranıyor. Yani Allah Teala'ya dua ederim zaman zaman. Ona seslenirim, münacat ederim ve böylece ne olurum? İyi bir Müslüman olurum zannediyor. Böyle bir şey yok. İyi Müslüman olmak için ne yapacaksın? Yarışacaksın. Gayret edeceksin. Kendini yoracaksın. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gece kalkıp ayakları şişene kadar ne yaptı? Namaz kıldı. Aleyhisselatü Vesselam bu 9 gün, Zilhicce ayının 9 gününde ne yaptı? Oruç tuttu. Bir ortada gayret var. Sahabelerde bir gayret var. Ama sen geleceksin, gezeceksin, tozacaksın. Kendini ipi salınmış bir varlık gibi bomboş hissedeceksin. Hiçbir sorumluluğun olmayacak. Sonra da kendini Allah katında kıymetli bir insan sanacaksın. Hayır, asla böyle bir şey söz konusu olamaz. Yüce Rabbim bizleri bugünlerde salih amellere muvaffak eylesin. Yapacağımız amellerde bizlere yardım eylesin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.